İnekler denince aklınıza gelen o sakin, yavaş hareket eden ve sürekli otlayan tabloyu bir anlığına unutun. Çünkü o büyük ve uysal gözlerin arkasında oldukça karmaşık bir sosyal ve duygusal dünya var. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki inekler sürü içinde kendilerine en yakın arkadaşlar seçiyorlar. Evet, tıpkı bizim gibi. Bu arkadaşlarıyla daha fazla vakit geçiriyor, birbirlerini yalıyor ve ayrıldıklarında strese giriyorlar. Hatta sürüdeki bazı bireylere karşı hoşlanmama, yani bir nevi kin tutma davranışı bile gösterebiliyorlar. Zekaları da hiç yabana atılacak gibi değil. Karmaşık problemleri çözebilirler. Örneğin bir düğmeye basarak yiyecek veya su almayı öğrenebilir ve bu bilgiyi uzun süre akıllarında tutabilirler. Neredeyse üç yüz altmış derecelik bir görüş açıları vardır. Bu da arkalarından yaklaşan birini kafalarını çevirmeden fark edebilmeleri anlamına gelir. Yani o sakin görünen otlakların üzerinde aslında dostlukların, kırgınlıkların ve zeka pırıltılarının yaşandığı sandığımızdan çok daha derin bir dünya var. Onlar sadece birer çiftlik hayvanı değil, aynı zamanda hisseden, öğrenen ve sosyal bağlar kuran canlılardır.